Öncelikle hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Chaletium evcilleştireceğiz. Daha doğrusu bira içen dinozor. Ben öyle diyeyim, siz anlarsınız zaten. Şimdi ilk önce bira yapacağız. Size bira nasıl yapılır hemen anlatayım. İlk önce bira neydi ya bunun anlamı? Bir barrel. Bira varili yapmanız gerekiyor. Oyununuz İngilizce'de ise bir yazarsanız çıkar. Gördüğünüz gibi. Smithy de yapılıyor, yani demirci de. Gördüğünüz gibi 500 odun, 80 demir, 100 de çimento harcı istiyor. Ben yaptığım için gene yapmayacağım. Şimdi size nasıl bira yapılır onu anlatayım. Şimdi birkaç tane meyveye ihtiyacımız var. Bu arada bu klibi sonradan çekiyorum, haberiniz olsun. Birkaç tane meyve alın. Ondan sonrasında bunun içine koyacaksınız. Sonrasında samana ihtiyacımız var. Saman da koyun. Tamam, samanımızı da koyduk. Ondan sonra ne yapacağınızı söyleyeyim ben size. İçi dolu bir su şişesi var gördüğünüz gibi. Sağ altta feed diyoruz. Ve yenisi yapılıyor. O gördüğünüz sarı sıvı buna dönüşüyor sonra. Tamamdır. Bir 5 tane yaptım. Ben şimdi gidip evcilleştirmeye gideyim. Tamamdır, ben bir tane buldum. Onu evcilleştireceğim. Bu arada bunu evcilleştirmeden önce kesinlikle save alın. Yani çok zorlu bir dinozor, onu diyeyim. İnşallah tek de evcilleşir ya. Vallahi hiç uğraşmak istemiyorum bu dinozor için. Seviyesi de düşük zaten. 160 seviye. 63 aldı, bence gayet iyi. Bekleyeceğiz. Yani yapacak bir şey yok. Mecbur bekleyeceğiz. Ha bu arada unutmadan videoya like atıp abone olursanız gerçekten çok sevinirim. Çünkü izleyenlerin çoğu like atmıyor. Hatırlatmak istedim sadece. Lütfen yanlış anlamayın. Lan hayır ya. Ciddi olamazsın sen. Umarım bizim adama saldırmazlar. Git ya. Sen de gel buraya. Öl hadi öl. Hah, tamamdır. Umarım saldırmazlar. İlerideki Rex'i de öldüreceğim. Rex neredesin? Saber gel lan buraya. Tamamdır. Acıktın mı?
Acıksan iyi olacak. Oraya doğru gitme. Orada Rex var. 100 seviye bir de. Senin o canını oku ya. Öldüreyim bari. Tamamdır. Seni de öldüreceğim ne olur ne olmaz. Belki bana saldırırsın diye. Daha acıkmamış. Ben en iyisi videoyu hızlandırayım. Yoksa çok bekleyeceğiz. Vallahi düşük seviyeli bir tane buldum. Bu umarım balsamsız evcilleşir. Bravo ya. Çok iyi. Ya o yüksek seviyeli alamam ben ya. Çünkü acıkmıyor. Böyle düşük seviyeli alacağım. Tek de evcilleşir. Biraz daha arayacağız. Yapacak bir şey yok. 290 seviye mamut buldum lan. <coughs> Tamamdır ya. Diğer videoya konu çıktı. Diğer video alırız bunu. Tamamdır. Konumunu da aldım. 290 seviye mamut neredeyse max. <coughs> Diğer bölüm alırız onu. Tamamdır. Başka bir tane buldum 110 seviye. Umarım bunu evcilleştirebilirim. Ya tekte evcilleşeceğini düşünüyorum. Evcilleşmese de yapacak bir şey yok. Ama save aldım gene. <clears throat> Neredesin? Tamam oradasın. Bence seni alırsak zararlı çıkmayız. Haydi bismillah. Ya abi ciddi misin ya? Abi ciddi olamazsın. Sırf Pterodon yüzünden bug'a girdi. Balsamı veremedim. Önceki seviye geri döndüm. Şimdi evcilleştirmeyi deneyeceğim. Öncelikle şu etraftaki tehlikeleri öldüreyim de. <laughs> Tamamdır. Ha bu arada ben video dışı 300 seviye Rex buldum. Seni alacağım bu sefer. Ama ilk önce acıkmasını bekleyeceğiz.
Vallahi bir kere şansımı deneyeceğim. Abi ciddi misin ya? Sabahtan beri acıkmış meğersem. Ya 15 dakika boşuna bekledim. Neyse ben bunu eve ışınlayayım, eve gideyim. Tamamdır, eve doğru yola koyalım. Ben eve gittiğim zaman test sürüşü yaparım. Prakaplı buldum. 10 seviye. Umarım hızlı evcilleşir. Hadi. Yok ya, ben bunu almam. Zaten 2,5 saattir şu dinozor için uğraşıyorum. Bir de yarım saat onu bekleyemem. Öldüreceğim. Veya öldürmeyeyim ya. Sonra alırım. Chaletium yani bira canavarını ışınlayalım gene. Tamamdır, ışınlandı. Şimdi gidip eğerini alalım. Şu bira etkisi de bir gitmedi. Aha şimdi gitti. Dünden kalma diyor ya. Enerjim yenilenmiyor. Neyse. Eğerini yapmıştım. Aynen. Binmek istiyorum artık şuna. Şimdi şöyle yapalım. Bunu da şöyle yapalım. En çok taş atmasını merak ediyorum ya. Nasıl atıyor? Birkaç video izledim ama. Bu arada şu yeni arkadaşımıza isim koymayı unutmayalım. <sighs> Tamamdır. Şimdi artık test edebiliriz. Yani hızı iyi gibi. Şimdi bakalım saman falan nasıl topluyor. İyi, bayağı iyi saman topluyor yani. Bundan saman toplarım ben. Çok güzel. Tamam ya, benim hoşuma gitti. Güzel dinozor yani. Evcilleştirme değdi mi derseniz yani sayılır. Yani 2,5 saat bunun için uğraştım. Ama zaten bunu kolayca evcilleştiren YouTuber hayatımda görmedim. Herkes uğraşıyor bir saat. Tamam ya, bayağı iyi topluyor.
Suyumuzu dolduralım. Yavaştan artık evimize geçelim ve videoyu kapatalım. İyi toplamışlar kuyu. Şu Bronto yerini açsam Bronto'yla toplayacağım artık. Şimdi şu arkadaşa da ismini verelim. Önceki videoda da dediğim gibi en çok hangi isim hoşuma gidiyorsa onu koyuyorum. Ve en çok hoşuma giden isim Gece Yarısı. Bence gayet iyi bir isim oldu. Hem siyah hem beyaz. Normalde ben Beşiktaş koyacaktım ama. Neyse. Bugünlük videomuz bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bay bay.